Dün Hülya'nın şampiyon olabileceğini söyledin. İkinci kim olur dersin?
Ben kendimi ikinci olarak görüyorum. Birincisi Melike'yi kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü Melike'nin gerçekten marjinal bir tarzı var. Ve jüri zaman zaman o çizmenin familyası verdiği enerji farklı, üstündeki elbise farklı diyor. Çünkü farklı parçaları bir araya getirdiğinde Senamari'yi bozduğu çok fazla oldu.
Neyi bozdu?
Serhan'ı... Ay söyleyemedim.
Seremoni demek istedin sanırım Eda.
Aman neyse boş ver.
Eda benim kombinlerimle ilgileneceğine keşke biraz kendi kombinleriyle ilgilenseydi de derece yapabilse bu yarışmada. Ama ben Eda'nın hiçbir şekilde dereceye bile girebileceğini düşünmüyorum.
Aleyna da zaten çok standart, çok sıradan yani bu kadar.
Hala beni konuşuyorsun ama kalkıp da bana gelip ben işte buraya kadar geldim, bu benim için yeterli demeyi de biliyorsun. En başından beri senin zaten iki yönlü bir yarışmacı olduğunu biliyordum. Sen de bugün kanıtlamış oldun.
Bu arada başka bir kombinin daha var değil mi?
İkinci kombinimi deneyeyim. Bay bay.
Ee, siyah beyaz çok severim ve ben gerçekten finalde zarif bir renk, yani böyle ben de zarif duracak bir renk istiyorum. O da siyah zaten en sevdiğim renk.
İddialı elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatını sormasak mı dış ses, ama bana yardımcı olacaklarını söylediler. Bütçemin az olduğunu söyledim. Sanırım böyle bir beş yüz altı yüz T L'ye alacağım bu elbiseyi ben.
Başka bir kombinin var mı burada?
Bir tane daha elbise deneyeceğim dış ses. Bak ne geliyor şimdi.
Sen kabine giderken biz de Melike'nin yanında alıyoruz soluğu.
Lise sonunda gelebildin yani. Sen gelene kadar tülü buldum, kestiriyorum hatta yani.
Sadece tül mü alacaksın yani?
Burada buna uygun saten kumaş bulamadım. O yüzden başka bir kumaşçıya geçeceğim dış ses.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.
Görüşürüz.
Melike seçtiği kumaşlar için doya doya modaya özel indirimle yüz otuz lira ödeme yapıyor. Nasıl bir elbise denedin anlat bakalım Deren.
Böyle siyah, beni çok zarif gösteren harika bir elbise. Detayları da şöyle. Çok harika.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
bin iki yüz T L.
Bildiğin gibi haftanın finalindeyiz. Bugün kim elenir sence?
Kendimi söyleyemeyeceğime göre yani neden söyleyeyim? İçlerinden daha zayıf olarak gördüm Eda var.
Kolyeyi kimin alacağını düşünüyorsun?
Rüyamda Aleyna'nın bugün çok yüksek puanlar aldığını gördüm. O yüzden Aleyna olabilir diye düşünüyorum.
Ah Derencim, sana buradan teşekkür ediyorum. Deren biraz da böyle şey yap, e, enerji yolla bana. <laughs>
Bugün jüriden yine altı puan alırsan ne yapacaksın?
Tabii ki de Gülşah Saraçoğlu imzası ile bir elbise isterim dış ses. Bir anı olarak bende kalır. Burası bittiğinde de onu giydikçe onu hatırlarım. Çok güzel olur. Ama yine de e, bu elbiseyi çok beğendim. Çok zarif gösterdi beni. Belki de ben çok beğendim ama onlar beğenmeyecekler dış ses. O zaman ben şimdi kabine gidiyorum. Diğer kıyafetimi giyiyorum. Sen burada kalıyorsun. Hadi görüşürüz.
Böyle bir elbise denedim. Şu kol detayı. Yani yine zarif bir elbise. Ama birkaç potluğu var üzerimde. Bakalım hangisine karar vereceğim ben de bilmiyorum.
Bu güzel elbisenin fiyatını da öğrenebilir miyiz?
Bunun da fiyatı bin iki yüz T L'ymiş dış ses.
Kombinine karar verebildin mi peki?
Dış ses, ben kararımı verdim. Seninle kasada görüşelim. Gidiyorum. Bay bay.
Aleyna seçtiği elbise için doya doya modaya özel indirimle yedi yüz lira ödeme yapıyor.
Bu kez nasıl bir elbise denedin Hülya?
Bir tasarım elbise daha giydim dış ses. Görüyorsun. Bayılırım zaten böyle şeylere. Dünden de hatırlarsan yaptığım tasarım elbisede böyle bir şey vardı yani.
Fiyatını öğrenebilecek miyiz?
Bu elbiseme de fiyat vermek istemiyorum dış ses. Bana yardımcı olacaklarını söylediler. Ben şu an hiç fiyat söylemeyeyim.
Bu arada Deren ne dedi biliyor musun?
Belki ben de şampiyon olurum, dereceye girerim. Olabilir yani. Burası sürprizlerle dolu bir program.
Eğer Deren finale gelirse buradan gitmiş birçok yarışmacıya bana göre çok büyük haksızlık olur.
Hülya böyle mi demiş ya? Ben şoktayım şu anda yani. Hülya'dan beklemezdim.
Bu arada süren azalıyor. Elbisene karar verebildin mi?
Karar verdim. Hadi kasada buluşalım.
Hülya seçtiği elbise için doya doya modaya özel indirim alarak beş yüz lira ödeme yapıyor. Şampiyonluk provası konsepti için alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken Melike'nin yanına ışınlanıyoruz bu kez.
Dış ses kumaşlarımı aldım. İki renk aldım şöyle. Abla ne kadar ödüyoruz? yüz yirmi T L. yüz olsun düz abla. Peki, teşekkür ederim.
Terzide görüşürüz o halde.
Görüşürüz dış ses.
Merhaba.
Bu elbisenin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Bunun fiyatı iki bin lira.
Kombinine karar versen iyi olur.
Ben artık giyinsem mi?
Hadi giyin de gel. Elindekiler ne öyle Eda?
Ben taç seçiyorum çünkü bu bir prova ve ben birinci olduğumu hayal ediyorum şu anda. Kafamda da taç olmasını istiyorum çünkü prensesim, şampiyonum o manada.
Kararını verdin mi peki?
Verdim, kasaya gidelim de ses.
Eda seçtiği elbise için doya doya modaya özel indirimle bin lira ödeme yapıyor. Aksesuarı için ayrıca elli lira ödeyerek ayakkabıcıya doğru yola çıkıyor. Şampiyonluk provası için seçtiği kumaşları terziye getiren Melike'nin bakalım aklında nasıl bir kombin varmış.
Şimdi bir tane ceket elbise tarzı bir şey yapacağız. Kuyruk yapacağız bununla da abla, şöyle uzanan. Burasına da şöyle bir sertlik olsun istiyorum. Zaten detaylı bir şekilde anlatırım ben. Şimdilik bu kadarı yeterli dış sese.
Sen ölçülerini verirken biz de diğer kızlarımızın ne durumda olduklarına bakalım.
Peki tamam. Görüşürüz.
Pendik sokaklarında bu kez Deren'e rastlıyoruz.
Evet, iki tane farklı bir açık ayakkabı denedim.
İkisinin de fiyatını öğrenebilir miyiz?
dört yüz. dört yüz.
Kararını verdiysen eğer seni kasada bekliyoruz. Deren seçtiği ayakkabılar için yüz lira indirim alarak üç yüz lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Aleyna'nın yanına geliyoruz. Ne yapıyorsun burada Aleyna?
İki arada bir derede kumaşçıya geldim. Dedim ki aklım kalacağına deneyeyim evde. Eğer ki beğenmezsem, yapamazsam ne yaparım? Takmam en kötü, ne kaybederim ki?
Neden bahsediyorsun tam olarak anlayamadım.
Dış ses anlamışsındır diye düşündüm ama anlamamışsın. Tabii ki eldiven yapmayı deneyeceğim kendim tek başıma. Belki çok güzel eldiven yaparım. Belki bir yeteneğimi keşfederim. Neden olmasın? Ne kadar abi?
Alışverişin nasıl geçti peki?
Çok güzel geçti alışverişim. Şimdi ne yapalım? Kızlarla toplanma alanına gidebiliriz. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Belki elbisemde ufak tefek oynamalar evde yapabilirim. Yırtmacıyla alakalı. Bunu da söyleyeyim. Ne yapıyoruz? Şimdi kızlarla toplanma alanına gidiyoruz.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Melike'nin yanında alıyoruz soluğu.
Bitti.
Evet hayatım.
Ah, tamam.
<laughs> Teşekkür ederim ablacığım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet yavrum.
Eline koluna sağlık.
Eksik parçan kaldı mı Melike?
Dış ses her şeyimiz tamam. Artık kızlarla toplanma alanına geçebiliriz.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Deren'in aksesuar seçimini inceliyoruz.
Şunu da alalım. Kasaya gidelim. Paramız yetmiyor. Ama belki kasada indirim yapılır.
Fiyatları ne kadarmış bunların?
Kolyemiz altmış T L, bilekliğim on beş T L, küpem otuz beş T L. Bunun fiyatını bilmiyorum.
Bu arada Eda'nın dün podyumda yaptığı açıklamayı hatırlatmak istiyorum sana.
İçime doğan, hissettiğim Hülya'nın birinci olacağı.
Senin bu hissettiğinden daha önemli şey şu. Sen de finaldesin. Nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsun ki?
Yani.
Sen Eda'nın yerinde olsaydın böyle bir açıklama yapar mıydın Deren?
Eda, ben daha iki haftadır buradayım, böyle konuşmuyorum. Sen dört aydır buradasın, böyle konuşuyorsun canım benim. Birazcık kendine güvenin olsun. Eğer ki kendine güvenmiyorsun o zaman sana bay bay.
Ne haber?
İyi sen de.
Sen o söylediğin şeyleri benim suratıma bir söyle bakayım aşkım. Ha canım.
Aşkım, hayatım, sen e, dün podyumda kendini gösterdin, konuştun, söyledin.
Ha. Ha. Ne söyledim?
Dedin ki ben Hülya'nın birinci olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bana da dedin ki ben ödül almayı, hani ilk üçte de olmayı beklemiyorum dedin. E, o zaman kendine güvenmiyorsun. O zaman bay bay dedim ben de.
İlk üçte olmayı düşünmüyorum demedim. Birincisi ben birinci olmayı düşünmüyorum dedim canım benim.
Dedin. Dedin.
Lafı saptırma.
Hayır, arka.
Hülya'nın suratına ben dedim ki sen birinci olacaksın dedim.
Arkada dedim. Eda arkada dedim.
Önde de bunu söyledim. Arkada da bunu söyledim. Birinci olacak Hülya'dır dedim.
Arkada dedin ki ilk üçte.
Buradan bu arada bugün gidecek olan sensin aşkım. Bay bay.
E, şu an mesela ben değil. Bak arkada konuştuğuyla şu anda konuştuğu arasında çok fark var. Eda bana arkada ilk üçte de olmayacağını, finale kadar gelsem e, bana yeterli, elenmeden finali bitirmiş olacağız, elenmemiş gibi olacağım dedi. Bu da benim için yeterli olacak dedi. Demek ki kendini bu kadar yetersiz görüyorsun canım benim. Ben hiçbir şey demiyorum, kasaya gidiyorum. Hadi bay bay.